Defne, iyi misin?
Neden geri döndün Gülşad? Hı? Niye hala buradasın sen? Ama ben senin ne yapmaya çalıştığını çok iyi anlıyorum.
Ben sadece Ömer'in iyi olmasını istiyorum. Aranıza girmek gibi bir niyetim yok. Defne lütfen artık beni yanlış anlama.
Sana ne Ömer'den? Sana ne? Tamam. Tamam yardım ettin, yanında oldun. Ama bu kadar. Bu kadar niye hala burada duruyorsun? Bak Ömer'in birilerine ihtiyacı varsa o ailesi ve ben. Sen niye hala etrafındasın?
Ben gelmeyecektim aslında ama Ömer'i sizi merak ettim. Ömer'le zorlu bir yolunuz var. Sizin yanınızda durmaya çalışıyorum.
Samimi misin bu söylediklerinde?
İnan bana Defne, ben Ömer'i ölen abimin yerine koydum. Benim için kardeşten farklı değil. Sen de öyle.
Biz birbirimizi çok sevdik. Ben hala onu çok seviyorum.
Biliyorum. Bu yüzden de mutlu olmanız için elimden ne gelirse yapmaya hazırım ben. Çünkü Ömer'in yalnızca sana ihtiyacı var. Seni hatırlamak için o kadar çok çabalıyor ki. Biz oturduğumuzda hep seni konuşuyoruz. Ben sadece sizin mutluluğunuzu istiyorum Defne.
Peki o gün parkta beni görünce neden gelme diye işaret ettin?
Yok, sana dedim beni yanlış anladın diye. Ömer'in o gün canı o kadar çok sıkkındı ki. Senin ona verdiğin defter var ya, o kayboldu. Evi altına üstüne getirdik ama defteri bulamadık. Seni de o gün orada öyle görünce ne diyeceğini, ne yapacağını bilemedi. Kendisi konuşmak istemedi. Çünkü seni üzmekten çok korkuyor Defne.
Defter kayıp mı yani? Yok mu şimdi?
Evet. Ama sen varsın. Yaşadıklarınız senin hafızanda. Bu yüzden Ömer için çok önemlisin diyorum ya. Senin sabrın ve sevgin iyileştirecek onu.
Son nefesime kadar ne Ömer'den ne aşkımdan vazgeçmeyeceğim.
Çünkü o da benden hiç vazgeçmedi. Gerekirse yeniden severiz, yeniden hatırlarız. Herkese, her şeye rağmen ben onu asla bırakmayacağım. Asla.